Vaktiyle Dersim'in dağlarında Munzur adında saf, temiz kalpli bir çoban yaşarmış. Öyle gösterişi, malı mülkü yokmuş ama gönlü deniz kadar geniş, kalbi çocuk kadar berrakmış. Her sabah sürüsünü dağlara salar, akşam olduğunda türkü söyleye söyleye köyüne dönermiş. Munzur bir ağanın yanında çobanlık yaparmış. Ağa bir gün hacca gitmeye niyetlenmiş, hazırlığını yapıp yola koyulmuş. Günler geçmiş, aylar geçmiş. Munzur da bu sırada köyünde işine gücüne bakıyormuş. Rivayete göre bir gün ağa Mekke'deyken çok şaşırmış. Çünkü tam orada, hac yolunda karşısına Munzur çıkıvermiş. Elinde bir testi süt ağasının önüne koymuş. "Buyur ağa, oruçlusun, iftarını aç" demiş. Ağa hayretler içinde kalmış. "Munzur, sen nasıl olur da buralara gelirsin? Biz günlerdir yol alıyoruz" diye sormuş. Munzur ise gülümsemiş, boynunu eğmiş. "Gönül temiz olursa yol uzak olmaz, ağa" demiş. İşte o anda herkes anlamış ki Munzur sıradan bir çoban değil, hak katında yüce bir ermişmiş. Derler ki, ağası geri dönüp köyüne geldiğinde halk bu kerameti duymuş. Munzur dağlara çıkmış, bir kayanın üzerine oturmuş. Elindeki süt tasını yere döktüğünde oradan sular fışkırmaya başlamış. İşte bugün Munzur Gözeleri diye bilinen kaynaklar o sudan doğmuş. O sular hiç kesilmemiş, hala çağlayıp akarmış. O günden sonra halk ona Munzur Baba demiş. Dağlar, taşlar onun adıyla anılır olmuş. Dersim'in bağrında Munzur Baba'nın nefesiyle bereket bulunmuş. İnsanlar hala Munzur gözelerine gidip dua eder, kurban keser, dilek diler. Çünkü inanırlar ki Munzur Baba'nın hatırına akan su, temizliğin ve kutsallığın simgesidir.